Miyase İlknur, Z kuşağının AKP polisi ve yargısıyla sınavı. AKP'nin iktidara geldiği 2002 yılından bu yana parti devleti ilmik ilmik inşa edildi. Devletin valisi, devletin polisi, Türkiye Cumhuriyeti yargısı mazide kaldı. Artık vali de, polis de, yargı da AKP'nin. Kadrolaşma bizim 78 kuşağının da en büyük yakınmasıydı. Milliyetçi cephe dönemlerinde özellikle polisteki kadrolaşmayı, hele de Fruko dediğimiz toplum polisinin tavrından anlardık. Milliyetçi cephe iktidara geldiğinde toplum polisi de ülkücü polislerin örgütü olan Pol 1'e bağlı polislerden seçilirdi. İktidar desteğini arkasına alan Frukolar, ellerinde coplarla eylem yapan gençlere kafa göz dalardı. Ama yine de bugünkü polis şiddeti göz önüne alındığında sanki daha mı insaflıydılar ne? İnsaflı tanımı sadece toplum polisi için geçerli. Yoksa dal grubu ya da Gayrettepe'deki terörle mücadelenin eline düştüğünde vay haline. Toplum polislerinin olayları bastırmada cop dışında en çok kullandıkları göstericilerin üzerine boyalı su sıkmaktı. Boyalı suya maruz kalan eylemci damgalı eşek gibi olay yerinden kaçsa bile hemen yakalanırdı. O yıllarda ne biber gazı var ne de plastik mermi. Araç gereçleri de yetersizdi. 78'de toplu bildiriden iki arkadaşımla birlikte yakalandığımızda karakolda geçirdiğimiz gecenin ardından bir karakol polisine zimmetlenip önce Gayrettepe'ye, ertesi günde Selimiye Sıkıyönetim Komutanlığı'na gönderilirken minibüs ve vapur kullanmıştık. Gayrettepe'ye iki ayrı minibüste giderken polis yol parasını bizden istemiş, biz de paramız yok deyince sinirlenmişti. Polis, "O işimiz var desene, yol parasını ben mi ödeyeceğim şimdi? Daha evin kışlık odununu almadım" demişti. Ertesi gün Selimiye kışlasına giderken de aynı muhabbet. Yahu ben daha kışlık odunu almamışım. Bir de sizin gibi haylazların yol parasını veriyorum. Bir yerden sonra dayanamayıp madem şikayet ediyorsun sal gidelim o zaman dediğimizde de nereye salıyorum sizi? Hesabını ben vereceğim. Devlet bana sizin yol parasını da ödemiyor ki cevabını veriyordu. Selimiye'ye giderken vapura bindiğimizde çay ve tost bile ısmarlattık garibana. Yine ne tostu ne çayı, ben daha kışlık odun almamışım, bir de size tost mu ısmarlayacağım dese de dayanamayıp tost ve çayı ısmarlamıştı. O günden sonra arkadaşlarla ne zaman birbirimize bir şey ısmarlama söz konusu olduğunda ben daha kışlık odun almamışım diye mavrasını yapardık. Şimdi bırakın çevik kuvveti, karakol polisleri bile değişti. Üstelik bize göre daha barışçıl eylemler yapan gençlere karşı orantısız şiddet kullanan polisler nasıl bu hale geldi?
Devletin polisi, partinin ya da devlete yuvalanmış tarikatların polisi yapıldığı için elbette. Yargının hali farklı mı sanki? Baksanıza, yatarı olmayan suçtan 200'e yakın gencimiz tutuklandı. Üstelik yaptıkları eylem suç bile değil, anayasal bir hak. Hakimlerimiz ve savcılarımız bu anayasal hakkı suç kavramına sokarken hukuku göz ardı ettiklerine şüphe yok. Peki ya vicdanları? Belli ki o da yok. Bizim dönemde hiç olmazsa gözaltına alınsan bile kamuda görev alabilirdin. Şimdi bırakın gözaltıyı, kimlik tanıma yöntemiyle fişlenmen yeterli. Kamudaki bütün kapılar bu gençlerin yüzüne kapanır. Bunu bildikleri halde hakimler ve savcılar bu gençlerin geleceğini karartmakta tereddüt etmiyor. Yazık.